Günün birinde minik kocaman mavi bir kuş görür ve bu onun çok hoşuna gider. Aa, ne kadar tatlı bir kuş. Hey mavi kuş, nereye uçuyorsun? Hı? Aa, birden mavi kuş kaybolmuştur. E, ve bıdığı beklemeye başlar. Çünkü uzun zaman sonra bıdığı görecektir. Ah, işte bıdık geldi. Bıdık, nasılsın?
İyiyim minik. Uzun zamandır seni arıyorum.
Aa, demek beni arıyorsun Bıdık. Beni neden arıyorsun ki?
Çünkü seninle birlikte bir dünya turuna çıkacaktık. Unuttun mu?
Aa, hatırladım ama nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Hmm, aslında ben de bunu bilmiyorum. Dünyada birçok yer var. Mesela ormanlar, okyanuslar, gökyüzü.
Aa, en iyisi bu konuyu çocuklara soralım. Nereye gideceğimizi onlar karar versinler. Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Çocuklar.
Ah, bu- bu- burası neresi böyle, biz neredeyiz?
Ah, sanırım ben buldum. Şu anda dünyayı izliyoruz.
Hmm, çok güzel, çok eğlenceli. Yuppi!
Haklısın. Yuppi! Çok güzel.
Hmm, acaba dünyada nereye gitsek? Ben bir türlü karar veremedim.
Hmm, bir ormana mı gitsek? Yoksa okyanuslara mı? Yoksa gökyüzünde süzülsek mi?
Hmm.